Merhaba arkadaşlar, bugün yeni oyun indirdim ve hemen çekeyim dedim de altı seviyeye kadar gelmişim. Burada oyunun amacı kendi imparatorluğunuzu kuruyorsunuz ve o imparatorluğu ele geçiriyorsunuz. Ve bunu kabul edelim. Bakalım, bakın. Böyle silah silahlar alıyorsunuz. Ben şimdi üç tane silah almam gerek çünkü altıncı seviyeye kadar gelmişim. Tamam o zaman. Hadi bunları alınca onları ele geçireceğiz ve burada paramız falan var. Ve ateş. Ve oyunun amacı kendi imparatorluğunu kurup orada gezişiniz, geziniyorsunuz. Yani ki şehrin imparatoru oluyorsunuz. Böyle dersem. Lan? Aha, şey, enerjim bitmiş. Hadi bakalım. Bunu ele geçireceğim ben. Artık bu böyle işler. Aha, bunu da açmak zorunda. Dövüşe girelim. Evet. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hadi bakalım. Bu ne? Alfa. Saldıracağızmış. Sınıf infazcı olarak. Saldırmaz iki için. Ne yapacağız lan burada? La. yedi olarak yükselttim. Evet. Tamam tamam. Geberteceğim bunu. Bir o vuruyor, bir ben. Ben vuruyorum. Ulan hasarı büyük benim. Toplaya vuralım. Arkadaşlar, sizin bildiğiniz oyunlar varsa bana yorumlarda belirtin ve alfayı yiyin. Hayır. Bundan sonra elimde kafası çetesinin son üyesi duymadım. İyi evlat kafası, kafatası çetesinin bir haftada acı içinde. Bursa'dan sokak neyse. Kapatalım şunu da. Ödül aldık lan. Bu ödüllere bak. E, güzelmiş ha. Topladım ya la. Evet, sağlığımız yerinde. Dayanıklılığımız beş kalmış. Hayır. Kalamaz. Neyse. Neden lan?
Bu ne? Kapatalım, açalım. İstatistiklerimize girelim bakalım. Bu ne lan? Arkadaşlar. Hmm. Tamam. Toplamışız. Hadi geri çıkalım. Çıksana lan. T M'mişiz ya. Arkadaşlar videolara facecam eklemeyi düşünüyorum ama nasıl eklendiği hakkında ufak bir bilgim bile yok. Ama yakında eklemeyi düşünüyorum. Öğreneceğim. Ama hadi bakalım hayırlısı, bu ne? Bu oyunun adı e, Underworld Empire diye aratırsanız Play Market'te bulabilirsiniz. Hmm. İkinci bölümüydü bu. Geçen sene sekiz pol geçen sene sekiz pol bal sekiz bal pol oyununu denemiş yani. Geçen bölümümüzü de izleyebilirsiniz. Ama bu füzyon neymiş sonra anladım. Sigortalayacakmışız. Sağ olun.